Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe, yanımda Yusuf ve Hakan da var. Ekranda da gördüğünüz gibi PUBG Mobile Lite oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada herkesin Ramazan ayı mübarek olsun. Çok konuşmak istemiyoruz sizi sıkmamak için.
Enemy down. Enemy down.
Enes iki atladı.
Biraz arkada geliyorum ben. Gelen mi yanınıza yoksa şuradaki adamları mı vuralım? Gelen.
Arkadaşlar bu arada yan yanayız. Ses problemi olursa özür dileriz.
Gerçeklere.
Gel gel.
Ha burada yere yatan sizi bekliyorum. Arkadaşlar bu arada benim ilk oynayışım.
Evet arkadaşlar, yeni yükledi.
Adam var bir tane.
Hakan'la ben önceden de oynuyorduk. Yusuf gelsene.
Adam var.
Gel işte.
Enemy down.
Aldım ama. O alan dışı mı? Yok, alan içi hatta. Drop düştü.
Hemen gitmeyin. Yakın oynayın.
Ha o zaman buraya gelseniz mi? Buraya gelin isterseniz. Gel. Burada yere atıyorum, sizi bekleyeceğim. Bir daha bir şey söyleyeceğim. Drop'ta kimse yok.
Arkadaşlar bu arada neden PUBG Mobile oynamıyorsun diye sorduğunuzda benim tabletimin sürümü yetmiyor. Yusuf'la Hakan 2 yetiyor ama benim tabletimin sürümü yetmiyor arkadaşlar. Bu nedenle oynayamıyorum. Eğer bize destek olursanız sizin desteklerinizle ya telefon ya da tablet alıp PUBG Mobile'a geçebiliriz.
Hakan beni al. Ciddiyim abi, beni alın. İki arabayla geziyorum.
Arabaya binin. Hakan.
Efe. Rushlayalım, bende AVM var.
Hakan arabaya bin.
Ha 556 at, şey atayım mı size? M760.
Hakan arabaya binsene.
762 attım. Hatta işaretliyorum 100 133 tane.
I got supplies.
Aldım 7.62.
Efe bana 4x dürbün varsa versene.
Niye olsa ben kullanıyorum.
3x var mı? Oğlum şeyim var ama AVM'm var.
Yok yok.
Aa, drop karşı tarafta.
Sesli konuş. Bana da konuş. Hakan binecek mi arabaya? Hakan.
Aha. Of be, benim HD bak benim için nasıl gözüküyor size de değil. Ey drop'u mu gidelim? Var bende ama silah var. Aha.
Enemy. Enemy down.
Ben loot'a koşuyorum ama.
2 dakika durdursana videoyu.
Gittim.
Arkadaşlar adamlar bize sıkıyor.
Ya.
Kıyas bu iki oldu. <laughs> Arabadan atlama ya.
Ya önüme arabayı çek, arabayı önüme çek, arabayı önüme çek. Hakan arabayı önüme çek.
Hakan.
Ya araba.
Adam nerede?
Ben de bilsem.
Nerede bu adam ya?
AVM var bende, alın isterseniz. Bak bak sıkıyor sıkıyor, evin orada, evin içinde, evin içindeler ikisi de. At at bomba at. Salla bir şey.
Adam çatıda. Ya bot sıkıyor ya.
Aa. Efe Efe Efe.
Ya o bot bot.
Alın ya, boş ver.
Enemy. Enemy down.
Efe Efe çatıda Efe.
Bence kaçıyor. O da sis atmış.
Şurada da adamlar var.
Ayak sesi, ayak. AVM vuruyor ha.
Kapıyı kırmış adam.
Aha. Bitirecek abi, ben size söyleyeyim.
Hakan gel, Hakan gel. Hakan gel. Adam.
Aha, aha, adam adam.
Adam. Hakan yana kay biraz.
Hakan havadan sıkacak. Hakan havadan atlayacak daha doğrusu.
Atlayacak atlayacak. Gel eve gel. Gel eve gel, beni kaldır Hakan, canım az ya. Ya botlar sıkıyor ya. Bana sıkarsa biterim.
Araba geldi, bot değil. Allah orada.
Enemy. Enemy down.
Hakan git.
Adamlar üstte sesini duyuyor mu? Atladı.
Atlamadı. Hala orada pusmuş, yere atmış. Bay bay onu. Ha, bomba varsa sallayın. Oo. Nereden sıktı oğlum? 23 mermi var.
Ya AK'yi bırakmışım.
Sis attı.
Hakan attı da. Ya bunlar çatıdan inmeyecek herhalde ya.
Alan bu tarafta, bence inecek. Alan inmeyecek daha doğrusu. Bakın birinin. Oha.
Ya aşağı inmişler bunlar ya.
Çatıda, öbür çatıdalar.
Hakan beni kaldır gel.
Öbür çatıdalar. Öbür çatıdalar, şuradalar.
Allah belanı.
Her yerdeler.
Şu evin arkasında.
Marked a location. Watch out.
Lan. Tam gideceği zamanı buldu ha. Başka bir yerden de sıkıyorlar.
Ayak sesi.
Enemy down.
Bitir onu, bitir bitir. Gel beni al. Hakan gel beni al.
Onda bir kit bulmam lazım benim.
Ayak sesi. Yok.
Enemy down.
Hakan kit var mı?
Gel.
Aldım. Birileri de şuradan bir yerden kar 98 sıkıyordu en son.
Bitirdim bitirdim, hepsi öldü.
Yok. Ölmedi.
Hayır, başka birisi. Bak oradan sıkıyor.
Bak bak.
Enemy.
Bir tane yedi de. Allah belasını versin.
Ah. Kar sıktılar bunlar, kar var.
Oyun kasıyor ya. Çabuk sisle sisle sisle. Allah. Öldürecek beni. Beni kaldırsana. Al çabuk çabuk. Tank. Zırhlı araç geliyor. O adam alanda kaldı.
Araba. Öyle durma, öyle durma. Geldi.
Bir tane adam hala elektrikte sanırım.
Enemy down.
Hakan adam yandan sıkıyor.
Enemy down.
Son o kaldı. Bomba.
Ya kitim yok. Kit var mı Hakan?
İkiniz birden rushlasanız alamaz mısınız? Kim at? Bomba bomba.
Sisledi sisledi. Ya bu adam nerede ya? Ben niye göremiyorum ya? Dur evde sandım.
Enemy.
İşte bu.
Enemy down.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. İnşallah eğlenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.